Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Neredeyiz? Tabii ki mağaranın altındayız. Lady doğum yaptı arkadaşlar. Şimdi onun yanına biraz girmeye çalışacağım. Vallahi nasıl olacak ben de bilmiyorum ama yuvanın ağzı bu sefer daha dar. İçeriye de gidiyor. İçeriden yavru sesi geliyor. Ne kadar yavru var onu bilmiyorum ama bakmaya çalışacağım arkadaşlar sizlerle. Haydi bismillah diyelim. Aman. Aman aman aman. Çöküyor. Burası çok sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Abi bu sefer bura daha önce suyla dolmuştu. Çok yağmur yağmıştı arkadaşlar. Onun için yer bayağı bir darlaşmış. Yani içeriye girmek gerçekten çok zor. Ama Lady de kızım da orada. Yavrulara bakın arkadaşlar, oradalar. Kızım, aferin Lady'ye. Evet arkadaşlar, içerideyiz. Ama bayağı ölü var mı yavru diye ona bakıyorum. Lady'nin Lady'nin burada. Valla doğum yapması gerçekten enteresan. Şöyle biraz daha yaklaşmaya çalışıyorum. Ama evet kızım. Aferin benim kızıma, maşallah. Evet arkadaşlar, Lady'yi gördük. Yavrularını temizliyor. Kızım. Aferin benim kızıma. Tabii ben de nefes almakta zorlanıyorum. Onu da söyleyeyim. Çok basık bir ortam şu an. Yani ortam demeyeyim, yani biraz saçma oldu ama bir yandan başıma saçma şeyler dökülüyor arkadaşlar, kumlar. Evet. Lady'yi daha net size gösteriyorum dostlar şimdi. Lady'nin kaç yavrusu oldu bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Karnında gerçekten çok yavru vardı. Çünkü çok şişmişti karnı. Bir tane yavru uzakta kalmış. Onu ben buradan görebiliyorum. Şu anda sayabildiğim kadarıyla bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yavru saydım arkadaşlar. Evet, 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 çıkıyor, kafaları çıkıyor. Lady kızım.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızım. Yavrularına çok iyi bakar ya. Çok iyi bakar benim kızım yavrularına. Evet arkadaşlar, burası iki buçuk metre uzunluğunda bir mağara, yeraltı tüneli. Zamanında ya köpekler tarafından ya da bir yabani hayvan tarafından kazılmış bir nokta. Ve Lady bu doğumunu yine geldi burada yaptı. Buradan daha önce on tane yavru doğurmuştu. Bunların onunu da yaşattık arkadaşlar. Bir yandan gerçekten nefes almakta da zorlanıyorum. Çok acayip. Şimdi buradan bir de çıkış var. Şu an tabii ben işten geldim. Hemen kontrol edeyim dedim. Yani bakmam gerekiyordu. Şükürler olsun. Havalar da çok güzel. Ama birkaç güne yağmur gelecek. Biz de bu yavruları buradan almamız gerekiyor. Nasıl alacağız? Onu gerçekten bilmiyorum. Bu sefer burası iyice daralmış arkadaşlar. Bakın şöyle. İyice daralmış bir nokta. Buraya tam girdiğimiz zaman bizim çıkmamız çok zor. Şu anda bile gerçekten çok zorlanıyorum. İnanılacak gibi değil. Yine biraz sıkıştım. Yine biraz sıkıştım arkadaşlar. Yavaş yavaş, kimse de yok çiftlikte. Yavaş yavaş çıkacağım. İnanılacak gibi değil ya. Hadi Ercan. Hadi Ercan. Evet. Yavaş yavaş atıyorum ama tabii arkadaşlar biz de biraz cüsseliyiz maalesef. Onun için giriş ve çıkış. Girerken biraz daha rahat giriyorsunuz ama çıkarken vücudu dışarıya atmak gerçekten çok zor. Ama yapacak bir şey yok. Bana yorumlarda abi ne yapıyorsun falan demeyin arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Çünkü bu bunu yapmam gerekiyordu. Buranın kontrol edilmesi gerekiyordu. Ama şu an kontrolümde tertemiz. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videoya gerçekten maksimum derecede beğeni bekliyorum. Çünkü yani bir mücadele veriyoruz. O mücadelenin de karşılığını da sizler verirsiniz arkadaşlar. İnşallah yarından sonra buraya daha iyi girip bu kaç tane Lady'nin yavrusu var, onları sizlerle paylaşabilirim. Şimdi yavaş yavaş çıkıyorum. Demin biraz kendimi attım ama şöyle biraz daha. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Allah göçük altında çalışanlara, kalanlara sabır ve yardım etsin. Çok zor. Ama hepimizin gideceği yerde burası arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya.
Ağzım, gözüm hep toprak oldu. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş atıyorum ki. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi buradan biraz zorlayacağım. Kamerayı bırakmak zorundayım. Herkes Allah'a emanet olsun. Video yayınlanırsa zaten sağlığımızda bir şey yoktur. Kendinize iyi bakın. Çekmiş olduğumuz videoları lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Artık kamerayı bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü tek elle çıkamıyorum buradan.